Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben bugün size albümüm arasında en sevdiğim fotoğrafımı seçtim. Bu benim küçüklük fotoğrafım. Ee, ben ve kardeşim. Burada e, kendi fotoğrafıma çerçeve oluşturmak istedim. Bunu nasıl yapacağım? Artık materyaller kullanmayı düşündüm. Artık materyallerde bir tane rulo ve farklı renklerde kropon kağıtları olabilir. Siz e, farklı renklerde kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Önce rulolarımı, papatyalarımı oluşturmak için kesiyorum. Önce papatyam için beş tane bu şekilde eşit şekilde kesme işlemini tamamlayacağım. Evet. dört tane oldu ve bir tane daha kesiyorum. Ve beşinci papatyam için yaprağı da hazır. Bunları bu şekilde katlıyorum. Bunları bir araya getireceğim ve bir papatya oluşturacağım. Daha sonra da yapıştırma işlemine geçeceğim. Evet çocuklar, sizler de kendi fotoğraflarınızdan bir tane çerçeve yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde çerçeveler yapabilirsiniz. Farklı materyaller kullanabilirsiniz. Kendi yaratıcılığınızı sergileyebilirsiniz. Farklı çerçevelerde oluşturabilirsiniz. Farklı çerçeveleri oluşturunca bizlere de paylaşmayı unutmayın. Çünkü bizler de çok merak ediyoruz. Evet. Papatyam oldu. Fotoğrafımı buraya sabitleyeceğim. Evet. Fotoğrafımı da buraya yapıştırdıktan sonra evet. Şimdi de kropon kağıtlarını kesiyorum. Kropon kağıtlarında da yuvarlama tekniğini kullanacağım. Böyle bunları kesiyorum. Farklı renkler kullanmayı e, deneyebilirsiniz. Mesela ben mor ve sarıyı kullanacağım. Ve biraz da pembe ekleyeceğim. Bunları bu şekilde yuvarlayacağım. Ardından böyle içine yapıştırmaya başlayacağım. Bunu da yuvarladıktan sonra benim daha önce hazırladığım, yuvarladığım e, rengarenk kropon kağıtlarım var. Bunlarla ne yapacağım? Biraz yapıştırıcı süreceğim. Ve mor bir papatya yapacağım. Sonra buraya biraz yapıştırıcı sürüyorum.
Evet çocuklar, benim çerçevem hazır. Sağlıkla kalın.